Arkadaşlar herkese merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, evde e, kil yani clay öyle bir şey deniyor sanırım. Yani oyun hamuruna benzer bir şey yapacağız. Nasıl yapılır? E, iki malzemeyle çok basit malzemelerimiz var yine. Ve arkadaşlar diğer diyeceğim şey ise dünkü videomda yarısından sonra ses kesilmiş ve en önemlisi zaten oradaydı. Mesela e, Tangle hmm, e, yani o böyle dediğim gibi bir fidget, hani mesela Popit nasılsa o da öyle bir stres atma oyuncağı gibi de hani e, bir tane arkadaşımı yanlış anlamış, bileklik mi acaba diye, Tangle'ın ne olduğunu bilmiyormuş. Ses gittiği için özür dilerim ama böyle bir takı değildi yani, öyle diyeyim, bir oyuncaktı. Ee, inşallah bugünkü videomda da ses kesilmez. Neyse arkadaşlar, e, bir tane kabımız var. Kabın içinde arkadaşlar nişasta var. Ee, böyle. Sizin herhangi bir nişasta olabilir. Buğday nişastası, onun dışında mısır nişastası falan. Ben ne nişastası olduğunu bilmiyorum. <laughs> Öyle var dedi, ben direkt koydum. Yani bir kaşık ya da ne kadar fazla yapmak istediğinize bağlı. Ben bir kaşık falan öyle koydum. Ve bir de şampuana ihtiyacımız olacağız. Bunu otelden çaldım. <laughs> ee, evet. Böyle küçüktü zaten. Böyle böyle duruyor dedim. Şampuan olarak bunu harcayacağım. Arkadaşlar siz isterseniz şey de yapabilirsiniz. Saç kremi de kullanabilirsiniz. Duş jeli de olur. Şimdi hadi dökmeye başlayalım şimdi. Yani hepsini dökmeyin de bunun kapağı nerede? Ee, bakın. Ya böyle açılıyormuş ya, ben de şey arıyorum. Şimdi şöyle bir yandan birazcık az dökeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle az. Evet. Bu kadar. Yani neredeyse bir çay kaşığı kadar dökelim. Daha sonra ben şöyle bir çubuk buldum evde. Onunla karıştıracağım. Gördüğünüz gibi oluyor. Biraz e, rengi kötü. Şu an etraf bir garip koktu ya. Şampuanla karışık nişasta arkadaşlar. <laughs> İyice yaptım. Ben iyice karıştırıp geleyim arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Ve arkadaşlar size şöyle diyeyim. Ben de sizinle birlikte ilk defa yaptım ve şu şekilde, Allah burası kötüymüş, ellerimi yıkıp geldim. Şu şekilde oyun hamurun hamuru gibi bir kıvam aldı. Biraz yapış yapış ama sanırım nişastayı, yani şampuanı fazla kaçırdım, nişastayı güzel koymuştum aslında. Ama bunu böyle birazcık e, bakın böyle güzel bir kıvam aldı. Yani clay oluyor arkadaşlar. Ee, başarılı. Birazcık battı ve az çıktı arkadaşlar. Ben fazla çıkar diye düşünmüştüm. Bunu e, bu şekilde e, Allah bunu bu şekilde e, daha da böyle kıvamlı olsun diye buzdolabında bekletin. Daha da kıvamlı olur. Eğer olmazsa arkadaşlar bilin ki bir şeyi fazla ya da eksik koymuşsunuzdur. Hani e, şeyden dolayı değil. E, ben yanlış bir şey söylemedim. <laughs> Ondan değil. Ben e, şampuanı fazla kaçırdığımı düşünüyorum. Çünkü bu kadar yapış yapış olmuyordu. E, benim izlediğim bir videoda. E, o şekilde. Yani alıyor mu? Oluyor arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Yani böyle kadar yapış yapış aslında gözükmüyor burada ama yani güzel. Bunu dondurun. Dondurduktan sonra arkadaşlar güzel bir kıvam olacak. Bu arada ben videoyu durdurduğumda hiçbir şey katmadım. Bazıları katabiliyor. Hani bazı yalancılar oluyor. Bizi kandırıyorlar diyor. <laughs> Böyle bu şekilde. Ama tabağınız batabilir. Ee, söyleyeyim. <laughs> Ama olsun. Siz bunu saç kremiyle ya da duş jeliyle de yapabilirsiniz. İzlediğim videoda saç kremi yağlı olduğu için saç kremi clay değil oyun hamurunun aynısı oluyordu. Bu yüzden ben de şampuanla yapmak istedim. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu e, buzdolabına bekleteceğim. Beklettikten sonra inşallah olur. Yani bir 1 iki saat sonra görüşelim diyeyim o zaman. Eğer olmazsa ee, ne bileyim ben. <laughs> ee, her neyse. Ama olur. Zaten buradan bile olduğu belli. Şimdi buzdolabına gönderiyoruz. Arkadaşlar aradan neredeyse bir saat, bir buçuk saat geçti. Bu da birazcık kıvam. Biraz değil bayağı kıvam aldı. Aa, yara bandıma geldi. Evet şu şekilde e, artık oynanabiliyor. Çok az önce gösteremedim. Bakın.
Bu şekilde oynanıyor artık. Zaten bunu oynaya oynaya arkadaşlar bunun yapışıklığı geçecektir. Ee, eskiden çok oynanılmıyordu. Artık oynanıyor. Ee, bu şekilde. Clay yapımı arkadaşlar bu kadar basit. Ee, onun dışında slime yapımı video da çekmiştim. Ee, slime yapımı videomu da izleyebilirsiniz. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Clay yapımı. <laughs> Birazcık arkadaşlar clay değil oyun hamuru olmuş. Öyle diyeyim size. Yani oyun hamuru diyebiliriz. Ee, benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sizleri çok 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 <laughs> çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>